Merhaba arkadaşlar, Alfa Kripto kanalına hoş geldiniz. Price Action ders videoları serisi devam ediyor. Price Action mum yapıları ve konseptlerini anlatmaya devam ediyorum. Ve bu videonun konusu arkadaşlar yine engulflar. Bu videoda sizlere bazı engulf modellemelerini, bazı engulf modellerini göstereceğim. Ve yine genel olarak engulf örnekleri göstereceğim grafiklerden. Arkadaşlar bu engulf modellemelerini neden anlatacağım? Çünkü bu engulf modellemeleri zaman zaman tepe ve diplerde karşımıza çıkabiliyor bazıları. Boğa tuzağı, ayı tuzağı olarak karşımıza çıkabiliyor. O yüzden bu engulf modellemeleri sizlere bir anlatmak istedim. Bazıları da trend içinde karşımıza çıkıyor açıkçası. Bilmenizde fayda var. Aklınızın bir köşesinde bu modellemelerde bulunsun. Bu bilgi de göz çıkarmaz. Ancak asıl esasen bilmemiz gereken arkadaşlar engulf nedir? Engulf'un kalitesini belirleyen parametre nedir? Engulf işlem stratejisi nedir? Engulf'la işlem alırken dikkat etmemiz gereken püf noktaları nelerdir? Asıl önemli olanlar bunlar. Bunları da zaten birinci videoda anlattım. Ancak bu engulf modellemeleri de özellikle tepe ve diplerde karşımıza çıkma, bazıları, hepsi değil, bazıları tepe ve diplerde karşımıza çıkması sebebiyle ve boğa tuzağı, ayı tuzağı olarak karşımıza çıkması sebebiyle aklımızın bir köşesinde olmalı. Oluştuğunda evet bir tuzak olmuş olabilir diyebilmemiz için bu modellemeleri de bilmemizde fayda var diye düşünüyorum. Sonra demeyin ki vay arkadaş bunu da biliyormuş da bize anlatmamış demeyin diye anlatıyorum. Ben biliyorum. Ben biliyorsam siz de bilin. Arkadaşlar birincisi simetrik engulf modellemesi. Simetrik engulf'ta arkadaşlar şöyle iki tane engulf var. Biri yükselen engulf olacak, biri düşen engulf olacak arkadaşlar. Bakalım. Şurada arkadaşlar bakın bir yükselen engulf var. Araya bir mor mum koymuşum. Burada bir ya da birden daha fazla mum olabilir arkadaşlar. Bir yükselen engulf var. Araya bir ya da birden fazla mum gelebilir. O mumların renginin bir önemi yok. Sonra arkasından bir düşen mum gelecek arkadaşlar. Arkasından bir düşen mum gelecek. Bu arkadaşlar düşen bir simetrik engulf yapısı. Bir de şurada yükselen simetrik engulf yapısına bakacak olursak. Arkadaşlar ne var burada? Bir düşen engulf var. Bir düşen engulf var. Araya bir tane mum koymuşum. Bu bir mum da olabilir. Birden daha fazla 3-4 mum, 5-6 mum da olabilir. Araya mumlar girmiş olabilir yani arkadaşlar. Araya mumlar girdi. Sonra bir yükselen engulf oluştu. Bir yükselen engulf oluştu. Bu da bizim yükselen simetrik engulfumuz. Ancak arkadaşlar burada şu Önemli olan bu simetriyi yaratan mevzu nerede? Simetriyi yaratan mevzu şurada arkadaşlar. Yükselen engulf'un birinci mumuyla düşen engulf'un birinci mumu, yani engulf'u oluşturan birinci mumlar, iki engulf'u da oluşturan birinci mumlar hemen hemen yaklaşık olarak aynı bölgede olacak. Görüyor musunuz? Bakın arada istediği kadar mum olabilir. Bunların arasında istediği kadar, şu mor mumla ben bir tane koydum ama istiyorsanız 5 tane mum olsun, fark etmez. Yükselen engulf'un birinci mumuyla düşen engulf'un birinci mumu yaklaşık olarak aynı bölgede. Yani birbiriyle simetrik olarak düşünebilirsiniz ya da bu şekilde adlandırılıyor. Bu yüzden simetrik engulf deniyor. Şart bu yani arkadaşlar. Bir yükselen, bir düşen, bir yükselen engulf olacak, araya mumlar girecek, sonra bir düşen engulf olacak değil. Bir yükselen engulf olacak, araya mumlar girecek, bir ya da daha fazla. Sonrasında arkadaşlar bir düşen engulf olacak. Bu iki engulf'un birinci mumlarının oluşturduğu bölge yaklaşık olarak aynı bölgede olacak arkadaşlar. Bunda işleme giriş stratejimiz ne arkadaşlar? Buradaki son engulf'u baz alıp, son engulf hangisi? Şuradaki düşen engulf arkadaşlar. Bildiğimiz engulf videosunda öğrendiğimiz işleme giriş stratejisini uygulayacağız. Stop noktamız burası. Düşen engulf'un ikinci mumunun üstü. Giriş noktamız ise engulf'un kapanışıyla beraber işleme girebilirsiniz veya engulf'un testiyle beraber işleme girebilirsiniz. İki tane işleme giriş noktanız, bir de stop noktanız var. Hedefiniz de ilgili grafikteki bölge arkadaşlar. Yani şöyle kısaca gösterecek olursak şöyle şöyle yapalım. Ya direkt buradan giriyorsunuz ya da testten giriyorsunuz. Stop noktanızı buraya koyuyorsunuz. Buraya gelecek olursak, bullish yapıya bakacak olursak arkadaşlar ne var burada? Hemen bölgemizi çizelim. Simetrik olması için ne şart gerekiyor demiştik. Düşen engulf ile yükselen engulf'un birinci mumlarının yaklaşık olarak aşağı yukarı aynı bölgede olması gerekiyor demiştik. Aynı bölgede mi? Aynı bölgede arkadaşlar bakın. Düşen engulf'un birinci mumu bu. Yükselen engulf'un birinci mumu bu. İkisi hemen hemen aynı bölgedeler. Birbirlerine simetrik olarak kabul ediyorlar. Bu yüzden simetrik yükselen engulf deniyor demiştim. Bunun işleme giriş stratejisini aynı buradaki gibi arkadaşlar. Son oluşan engulf doğal olarak yükselen engulf baz alınır. Stop noktanızı yükselen engulf'un son mumunun ikinci mumunun altına koyarsınız. İşleme girişiniz ya hemen bu mumun kapanmasıyla beraberdir. Engulf'un ikinci mumunun kapanışıyla beraberdir. Veyahut arkadaşlar teste gelmesiyle beraber testten işleme girebilirsiniz. Bu ikisinden biriyle işleme girebilirsiniz. Test derken illa buraya gelecek diye bir şey yok. Şu mumu test ediyor arkadaşlar.
Engulf'u test ediyor. İlla bu uca kadar gelecek diye bir durum yok ama gelirse de tabii daha güzel olur. Onu da şöyle gösterelim. Hemen. Şöyle, şöyle, şöyle yapalım. Evet. Onu da şöyle gösterelim. Simetrik engulf'umuz bu arkadaşlar. Geçtik. Geldi sıra çift engulf'a. Arkadaşlar bu tepe ve diplerde gözüken bir yapı. Tuzak yapısı olarak karşımıza çıkıyor tepe ve diplerde gözüktüğü zaman. Ardışık araya mum girmeden bakın simetrik engulf'ta araya mumlar giriyordu. Bu yapının oluşması için morla göstermiştim. Bir ya da birden fazla mum olabilir demiştim. Burada ise arkadaşlar böyle bir durum söz konusu değil. İlk önce bir düşen mum engulf oluşacak. Düşen engulfumuz nerede arkadaşlar? Burada düşen engulfumuz var. Bakın düşen bir engulf oluşturacak. Sonra arkadaşlar bu iki mumluk hemen arkasından bir yükselen engulf oluşacak arkadaşlar. Doğal olarak dışarıdaki iki mumun bu çift engulfun iki mumdan oluşan bir engulf, iki mumdan oluşan bir engulf olduğuna göre çift engulf var. Birbirine ters yönlü, zıt yönlü iki engulf var arkadaşlar. Biri şu, diğeri de bu arkadaşlar. Çift engulf var ve bu engulfların yönleri birbirinden farklı. Doğal olarak arkadaşlar böyle bir yapıda 4 mumluk bir yapı oluyor bu yapı. Dışarıdaki mumların renkleri aynı oluyor dikkat ederseniz. Bu yükselen bir çift engulf için, yükselen bir çift engulf için dışarıdaki mumların ikisi de yükselen mum ya da yeşil mum olarak değerlendirebiliriz. Düşen çift engulf'ta, burada isimlerinin bir önemi yok arkadaşlar. Yapılara <coughs> odaklanın. <coughs> İstiyorsanız başka isim de verebilirsiniz. 4 mumlu engulf yapısı, ardışık engulflar da diyebilirsiniz. Ardışık ters engulflar da diyebilirsiniz. Burada arkadaşlar ne var? Bir yükselen engulf, arkasından gelen bir düşen engulf var. Tekrar edelim. Bullish yapıda bir düşen engulf, bir düşen engulf, arkasından gelen bir yükselen engulf var. 4 mumlu bir yapı. 4 mumlu yapının birinci ve dördüncü mumu yükselen mumlar, yani yeşil mumlar, içerideki mumlar ise ikinci ve üçüncü mumlar ise kırmızı mumlar, düşen mumlar. Bir iş çift engulf'ta ise yine 4 mumlu bir yapı. İlk iki mum yükselen engulf oluşturuyor. İkinci iki mum düşen engulf oluşturuyor. Bu 4 mumlu yapının dışındaki mumlar arkadaşlar Şu dış mumları, düşen mumlar ya da kırmızı mumlar, içerideki mumlar ise 3. ve 4. mumlar ise yükselen mumlar ya da yeşil mumlar arkadaşlar. Neyi baz alıyoruz burada? Yine aynı şekilde arkadaşlar baz aldığımız şey değişmiyor. Son oluşan bunlar tepe ve diplerde gözüken formasyonlar. Boğa tuzağı, ayı tuzağı gibi yapılar olarak karşımıza çıkabiliyorlar arkadaşlar. Böyle bir trend içinde de böyle yapılar görebilirsiniz ayrı ama eğer reversal bir bölgede görüyorsanız bunlar boğa tuzağı ya da ayı tuzağı olabiliyor arkadaşlar. Nedir arkadaşlar burada baz alacağımız yapı? Yine son mum çiftidir. Son engulf'tur arkadaşlar. Son buradaki engulf'umuz hangisi? Yükselen engulf'tu? Bu. Stop'unu buraya koyacaksın. Giriş noktan bunun kapanışı ya da testiyle beraber işleme gireceksin. Düşen çift engulf'ta nasıl? Son mumumuz, son engulf'umuz bir iş bir engulf, bir iş olduğuna göre stop noktanı bir iş engulf'un birinci mumun üstünde kapanış gelecek ya da iğnesinin üstünde kapanış gelecek şekilde yapacaksın. Mumun kapanmasıyla beraber işleme girebilirsin veyahut bunun testiyle beraber işleme girebilirsin. Artık o senin risk yönetimine, kasa yönetimine kalmış bir durum. Hemen şunları da şöyle bir çizelim. İşleme nereye göre giriyoruz? Onu da yazalım arkadaşlar. Evet. İşleme son muma göre giriyorsunuz arkadaşlar. Son engulf'a göre mum yanlış oldu. Yanlış ifade oldu. Son engulf'un kurallarına göre giriyorsunuz. Evet. Bunu dikkate alarak görüyorsunuz. Çift engulf da böyleydi arkadaşlar. Bu modellemeye bir isim vermedim arkadaşlar. Bu modelleme aslında size çok uzak bir modelleme değil. Kararsız mumlar, FTR konseptinde anlattığım yapıya çok benziyor. Orada ne demiştim? Kararsız mumlar tek mumdan oluşur. Genellikle fail to return'lar ben tek mumlardan işlem almayı tercih ediyorum demiştim. Orada uzun uzadıya anlatmıştım. Bakmak isteyenler bakabilir. 2-3 momentumlu ya da imbalance mumun arkasından veya bir çok büyük momentumun arkasından tek bir bekleme mumu, bir kararsız mum geliyor. Sonra trend devam ettirecek başka bir mumla trend devam ediyordu. Yükseliş ya da düşüş trend devam ediyordu ama arada bir kararsızlık mumu oluşuyordu. İşte arkadaşlar burada bir değil de birden fazla mum oluşursa 2 ya da 3. Yani şöyle bir yükseliş mumu var.
O mumu test eden, o mumun gücünü test eden 2-3 bekleme mumu olabilir. 2-3 tane bekleme mumu, belki 4 tane ama küçük küçük gövdeler olacak. Yani şuradaki mumu küçük küçük test edecek arkadaşlar. İşte böyle bir yapı oluşuyorsa First Obstacle'de gördüğümüz gibi, FTR'de tek mumlu halini gördüğümüz gibi arkadaşlar ya da kararsız mum yapısında tek mumlu halini gördüğümüz gibi böyle bir mum yapısı oluşuyorsa arkadaşlar, sonra bu test mumlarının arkasından böyle güzel bir mum geliyorsa 2 mum ya da 3 mum olabilir arkadaşlar şu. Ama ben 2 mumluk görüntüsünü daha çok görüyorum grafiklerde ya da 3 mumluk görüntüyü daha çok görüyorum. 4 olunca biraz işler karışıyor. Sonrasında arkadaşlar, tabii First Obstacle için söylemiyorum bunu. Sonrasında arkadaşlar bakın bir engulf'la bu yapı geçiliyor. Son kırmızı mum geçiliyor. Aslında bu tamamen bir engulf mantığı. Trend, yükselen bir trend, yükselen bir trendde yükselen bir engulf oluştu. Yükselen trendten engulf'tan işleme girersin. Mantık bu aslında. Ama bunu da bir modelleme olarak gösteriyorlar. Burada ne var? Düşen bir yapı var. Ve bir düşüş mumu, bir imbalance mumu gelmiş. Onu küçük küçük 2 tane, 3 tane yükselen mum test ediyor arkadaşlar. Ve arkasından düşen bir engulf'la son yükselen mumu düşen bir engulf alıyor. Test bittikten sonra yutuyor ve aşağı doğru trendi devam ettiriyor. Bu ne? Düşen bir trendde oluşan düşen bir engulf, doğal olarak trend içinde trendi destekleyen yönde oluşan bir engulf'dan işlem alabilirsiniz, işleme girebilirsiniz arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir yapıydı. Bu genellikle trend içinde karşılaştığımız bir yapı arkadaşlar. Evet. 3 mumlu engulf ya da ardışık engulf da diyebiliriz. Arkadaşlar bu da yine tepe ve diplerde gözüken bir modelleme. Ve yine bir ayı boğa tuzağı olarak düşünebilirsiniz bunu. Bu arada buna geçmeden önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bunun işleme giriş stratejisi de son oluşan engulf'a göre. Son oluşan engulf şurada bakın. Şu iki muma göre strateji yapıyoruz. Dip noktamız, stop noktamız burası. İşleme girişimiz bu mumun kapanışı veya nedir? Şöyle bir hareket yapar. Teste gelir öyle. Bunda ise arkadaşlar stop noktanız burası. Stop noktanız burası. Ya direkt işleme girersiniz şu mumun kapanışıyla beraber ya da ne yaparsınız? Testi beklersiniz. Testten işleme girersiniz arkadaşlar. Bunları tek tek göstermiyorum.
Evet. Ardışık engulf ya da 3 mumlu engulf'a gelelim. 3 mumdan oluşuyor arkadaşlar buradaki yapı. Düşen engulf için, düşen 3 mumlu engulf yapısı için tepe ve diplerde gözüküyor. İlk önce bir yükselen tepede yükselen bir engulf oluşuyor. Daha sonra o yükselen engulf'un yükselen mumunu yutan bir düşen mum oluşuyor. Böylelikle son iki mum bir düşen engulf modeli oluşturmuş oluyor. Bakacak olursak arkadaşlar, şurada birazcık genişleteyim. Şöyle daha yakından bakalım. Ne var burada arkadaşlar? Bir yükselen engulf var. Bakın. Hemen bunu bir kare içine alalım. Burada bir yükselen engulfumuz var. Şurada ne var arkadaşlar? Bu iki mum bir yükselen engulf oluşturuyor. Hatta bunu şöyle yapalım. Arka planını çekelim. Evet. Burada bir yükselen engulfumuz var. Şurada ne var arkadaşlar? Şurada şu ikili yapı ise bir düşen engulf. Bakın. Bakın. Ortadaki mum özellikle tepe ve diplerde tuzak olarak oluştuysa ortadaki mum arkadaşlar trend içinde değil, tuzak olarak ya da işte ara bir bölgede değil, ara bölgelerde trend içinde de oluşabilir ama tepe ve dipte oluştuysa şu mum bir tuzak mumu arkadaşlar. Ne yaptı? Şurada bir yükselen engulf yaptı. Arkasından şu iki mumla da bir düşen engulf yaptı arkadaşlar. Ortadaki mum ortak mum arkadaşlar. Böyle bir üç mumlu yapıda birinci ve üçüncü mum kırmızı oluyor. Ortadaki mum birinci mumla beraber yükselen engulf yapıyor. Üçüncü mumla beraber ise ortadaki mum düşen bir engulf yapıyor arkadaşlar. Biz burada son mumun yine stratejisini dikkate alacağız ve son muma göre işleme gireceğiz arkadaşlar. Bunun yükselen modelinde ise ne yapıyoruz arkadaşlar? Birinci engulfumuz düşen engulf. Birinci engulfumuz düşen engulf. Arkadaşlar engulf konusunu bilmiyorsanız bu konuyu boşuna izlemeyin. Birinci modelimiz düşen bir engulf arkadaşlar. Arkasından gelen modelse yükselen bir engulf arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar yükselen bir engulf olduğuna göre biz hangisini baz alacağız? Burada hangi bias'la bakacağız? Long bias'la bakacağız arkadaşlar. Son engulf'u dikkate alacağız. Yine bu da diplerde talep bölgelerinde karşımıza çıkan bir tuzak olarak karşımıza çıkan yapı ya da trend içinde bazı bölgelerde de karşımıza çıkabilir. Bazen trendi destekleyecek yönde. Arkadaşlar ne yapacağız? Bunların stop noktalarını burada arkadaşlar stop noktası bu engulf'a göre, bu son iki yapıya göre alacağız. Stop noktanızı Buraya koyacaksınız arkadaşlar. İşleme giriş yeriniz ya bu mumun kapanışıyla beraber ya da bu yapının testiyle beraber işleme girebilirsiniz arkadaşlar. Burada da arkadaşlar stop noktanızı buraya koyuyorsunuz. Ya direkt engulf'u oluşturan mumun kapanışıyla beraber işleme girebilirsiniz veya testi beklersiniz. Testle beraber long biaslı işleme girersiniz arkadaşlar. Şöyle de bölgelerini çizecek olursak şöyle çizebiliriz. Evet. Şunu da şöyle çizelim. Şunu da şöyle çizelim. Evet. Tabii burada son engulf'u dikkate alacaksınız dedim. Son engulf'un kurallarına göre. Bu da arkadaşlar R düşük 3 engulf'tu. Bu videoda arkadaşlar uzadı süre olarak. O yüzden örnekleri bu videoda vermeyeceğim. Ama bundan sonraki videoda sadece engulflardan oluşan bir örnek ya da sadece engulflardan oluşan bir backtest videosu çekeceğim ve yayınlayacağım. Umarım faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer siz de kanalımızı desteklemek istiyorsanız, bu bilgileri faydalı buluyorsanız lütfen abone olun, bildirimlerinizi açın. Arkadaşlarınıza tavsiye edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize bol kazançlar dilerim.